Tikrit'te Baasçılara kanlı baskın. Operasyonda çatışma çıktı. Lider kadrosundan elli kişi hayatını kaybetti. Baas Partisi'nin üst düzey lider kadrosunun Tikrit'te bir evde toplantı halinde olduğu haberi üzerine eve operasyon düzenlendi. Toplantıda Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin'in yardımcısı İzzet Edduri'nin oğlu Ahmet İzzet Edduri'nin olduğu ortaya çıktı. Evin etrafı sarıldıktan sonra ağır silahlarla baskın düzenlendi. Toplantının yapıldığı ev kalabalıktı. Teslim ol çağrılarına ateşle karşılık verildi ve bölgede çatışma çıktı. Çatışma saatlerce sürdü. Baas Partisi'nin lider kadrosuna yönelik düzenlenen operasyonda elli kişi hayatını kaybetti. Hayatını kaybedenlerden biri Irak'ın devrik lideri Saddam Hüseyin'in yardımcısı olan ve hala Amerika Birleşik Devletleri tarafından aranan İzzet Edduri'nin oğlu Ahmet İzzet Edduri'ydi. Teslim olmadı ve çatışmada öldürüldü. Operasyonun Irak Hava Kuvvetleri'ne ait savaş uçaklarının kente yönelik düzenlediği saldırıdan sonra gerçekleştiği açıklandı. Bir süredir çatışmaların yaşandığı Irak'ta IŞİD militanları ve bazı aşiret güçlerinin en büyük kentlerden Musul'la Salahaddin vilayetinin merkez kenti Tikrit'in yanı sıra bölgedeki kimi yerleşim birimlerinde kontrolü ele geçirdiği duyurulmuştu. Bu arada Irak ordusuna ait uçaklar Musul'un kuzeyini vurdu. Saldırıda silahlı gruplardan çok sayıda kişinin öldüğü bildirildi. Aşiret kaynaklarından alınan bilgiye göre Irak Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların sabah saatlerinden bu yana Musul'un kuzeyini hedef alan saldırılarında silahlı gruplardan onlarca ölü ve yaralı olduğu belirtildi. Ölü ve yaralıların sayısına ilişkin net bir bilgi verilemedi. Saldırıda Musul'un kuzeyindeki El Arabi mahallesinde silahlı grupların karargah olarak kullandıkları bir tesisin hedef alındığı ifade edildi. Söz konusu karargah, salı günü çekilen Irak ordusu ikinci bölüğünün ana karargahı olarak kullanılıyordu.